Kardeşlerim, onun için bakınız aynen bunun gibi Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de yine geçmiş milletlerden şu misali veriyor. Bismillah, elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad. Görmüyor musunuz? Sizden önce yaşayan Ad kavmine Cenab-ı Hak ne yaptı? İrame zâtil imad. Onlar da böyle yüksek yüksek binalar yapıyorlardı. Büyük binalar, böyle dağları yontup dağlardan dağlar gibi binalar yapıyorlardı. Elleti lem yuhlak misluha fil bilad. O devirde onların ulaştığı medeniyet seviyesine hiç kimse ulaşamamıştı. Bütün beldelerde eşi benzeri olmayan mekanlar, binalar, tabiri caizse gökdelenler yapıyorlardı. Ve semudellezine cabus sahra bil vad. Yine Semud kavmi de, onlar da öyle bir mimari elde ettiler ki dağları yontuyorlar. Adeta bir kumaş gibi taşları ölçüp, biçip, kesip her türlü villalarını, saraylarını yapıyorlardı. Vadilerde böyle koca koca binalar yapıyorlardı. Ve firavune zil evtad. Firavun da aynen dağlar gibi böyle kuleler, binalar yapıyordu. Ellezine tagav fil bilad. Ama bu ulaştıkları refah seviyesi, bu imkanlar içerisinde ne yaptılar? Beldelerde isyankarlık yaptılar. Tağilik yaptılar. Azdılar. Ne yaptılar? Fe ekseru fihel fesad. İtaati, ibadeti yayacak, çoğaltacak yerde fe ekseru çoğalttılar fihel fesad. Fesadı çoğalttılar. Ne oldu onlar fesadı çoğaltınca? Fesabbe aleyhim rabbuke sevte azab. Allahu Teala da onlara azap kamçısını yağdırdı gökten. İnne rabbeke lebil mirsad. Çünkü Allahu Teala her zaman gözetliyor. Mirsad ne demek biliyor musunuz muhterem kardeşlerim? Rasathane diyoruz ya yani. Rasathane ne yapıyor? Yani dünyada hangi ülkede, hangi şehirde zerre kadar titreşim, deprem oluyorsa onu rasathane, gözetlemehane yani gözetliyor. Azıcık bir titreşimi bile bize bildiriyor. Cenab-ı Hak diyor ki siz böyle bütün şehirlerde azıcık titreşimi bilirsiniz de inne rabbeke lebil mirsad. Allahu Teala'nın rasathanesi kendi yarattığı kainatı öyle bir gözetliyor ki orada kim ne yapıyor? Kim itaat ediyor? Kim isyan ediyor? Kim fesatlık çıkarıyor? Kim azıcık bir titreşimden bile kainatı yaratan Allah haberimiz var. Biz gözetliyoruz diyor. İnne rabbeke lebil mirsad. Muhakkak ki senin Rabbin gözetleme kulesi var yani tabiri caizse.